O an geliyor, sakin. Abi gelemiyor ya maalesef. Şunu izleyelim mi?
Bu hanımefendi tekrar duymasına yardım edeceğimiz binlerce duyma engelliden biri ve dört yıldır annesinin sesini duyamıyor. Duyuyor musun?
Seni seviyorum.
Aa. Kaylee'ye de yardım ettik.
Ne?
Ve Sudi'ye de.
Vay canına.
Bir sürü ailenin sevdiklerini duymasını sağladık. Ama onlar bugün...
Oğlum bak bir şey diyeceğim. Ben tamam mı? Atıyorum gözünüzü kapatın, tamam mı? Doğuştan körsünüz koyayım. Tamam mı? Bir anda gözüm açılsa, tamam mı? Ben vay canına. Böyle, böyle tepki vermem amına koyayım. Oh my god diye tepki böyle şey olurum ama. Böyle önce bir şey yaparım lan böyle. Böyle bir etrafıma bakarım amına koyayım. Anladın mı? Oha derim lan, böyle ne olmuş lan buraya dedim. İşte duyduğu gibi vay canına dedi. Ya s**eyim, böyle tepki mi verilir ya?
Tekrar yardım edeceğimiz bin kişiden sadece bazıları.
biraz şey böyle.
Eski cihazların aksine insanların işitme ihtiyaçlarını analiz edip bir hasara yol
Oğlum ama duyuyor işte, du- duymaya başlıyor, anladın mı?
açmadan duymalarını sağlayan son teknoloji işitme cihazlarını getirdik.
Söylediğimi duyabiliyor musun?
Evet.
Aman tanrım, nasıl? Beni duyabiliyor.
Ağlayacağım.
Babamın hayatını kurtardınız.
Bak işte bu, bu, bu.
Onuncu kişi Ayşe'ydi.
Önceden onu çok fazla izlerdim.
Önceden mi? Bu da neydi?
Hayır, dur. Hayır, yanlış anladın.
En iyisi biz gidelim.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi bir dene.
Anne.
Henüz seni duyamıyor ama birazdan duyacak.
Merhaba.
Kızımı duyabiliyorum.
Artık sol kulağımla kendimi duyuyorum.
İyi mi? <laughs> Dans ediyor.
Bu inanılmaz.
Bu muhteşem.
Duyuyor musun?
Evet.
Şu ana kadar kırktan fazla insana yardım ettik ama onlara küçük de bir sürpriz yapmak istedik. Bu on bin dolar ve artık senin.
Of, oha. <laughs> Adama bak ya. Çerez gibi on bin dolar dağıtıyor ya.
Ayrıca size bu on bin doları da hediyemiz olarak veriyoruz.
Şaka yapmıyorsun değil mi?
Lütfen kalp krizi geçirme. Hangisi daha iyi, on bin dolar mı duymak?
Aa, duymak. Çünkü kızımı duyabiliyorum.
Evet.
Bizi izliyor musun?
Hı hı.
Gözlerinizi kapatır mısınız? Onu bir saniye sizden alacağım. Onlara on bin dolar kazandınız der misin? Tamam, açabilirsiniz.
on bin dolar kazandınız.
Aman tanrım.
Aman tanrım.
Evde kalp krizi geçireceğim.
Bu inanılmaz.
Hayır, geçirme. Niye?
<laughs> Amına koyayım, ölüyormuş bir de değil mi?
Bu videodaki herkes kriz geçiriyor. Kameraya bakıp abone olun der misin?
Abone olun.
Aferin. Ivy geleceğin YouTuber'ı. Bunun yanında on bin dolara ne dersiniz? İşte burada.
Yaptığın zaten yeterliydi ama bu harika.
<laughs> Sadece duymanıza yardım etmekle kalmayıp bir de on bin dolar verelim dedik.
Zenginim.
Paranla ne yapacaksın?
<laughs> O çok şirinler lan.
Şöyle.
on iki torunun olduğunu söylemiştin. O halde ya burada on iki bin dolar var.
İnanamıyorum.
Şimdi her bir torununa birer binlik verebilirsin.
Şakalarımı saçma bulabilirsin. Al bakalım.
Bununla ne yapacağım ben?
Almak istediğin bir şey var mı?
Çok fazla şey var.
O halde <laughs> alabilirsin. Konuştuğumuzda bana jet skileri sevdiğinizi söylemiştiniz. Parayla yapmak istediğiniz bir şey var mı?
Jet ski. Jet ski'si arızalandı. Sen de kimsin?
Aa, mister Beast. Kanalın adı gibi.
Sarılabilir miyim?
Kim olduğumu yeni mi öğrendin yani?
Evet.
Aa.
Hiçbir fikrim yoktu.
Teyze what the fuck?
Ha, evet ben
Teyze ne alaka koyayım?
duymana yardım eden kişiyim. Kim olduğumu öğrendiğinize göre bir sürpriz daha yapabilir miyim?
Olur.
Tabii.
Tamam.
E bazı insanlar böyle harbiden. Mesela şey beni beni suratımdan tanımıyor mesela, sesimden tanıyan çok var. Adam mesela isminden tanıyor, suratını bilmiyor teyze de.
Gittim ve sizin için gıcır gıcır bir jet ski aldım.
Oo, almak için evi barkı satacaktım.
Oh, aman
Gerçekten mi? Ha, gerek kalmadı.
Gerçekten çok çok teşekkür ederiz.
Biz insanlara yardım ederken Nolan'dan en genç hastamıza bir hediye vermesini istedim.
Sana özel olarak pembelerinden yaptırdık.
Aa, şunlara bak.
Daha fazla oyuncak almaya ne dersin? Oyuncakçıya gidiyoruz. Çıldıracaksın.
Evet.
Oyuncaklar Jimmy'den.
Parasını bitireceğim. Squishmallow, evet.
Aa, o da ne? Sesi sevdin mi?
Daha almalıyız. Orbi. Bu hayatımın en güzel günü. Teşekkürler mister Beast.
Bu hayatımda duyduğum en acayip şey.
Harika değil mi?
Bunlar ağzımdan çıkanlar.
Duyuyor musun?
Duymak ne kelime.
Kendimi çok net duyuyorum.
Oradan konuşmayı denesene.
Colton tarihteki en iyi Q B kim? Gayet iyi duyuyor.
<laughs> Duyuşunu test etmen için oynanacak olan basketbol şampiyonluk maçına tüm ailene bilet aldık.
Oo.
Ay, inanılmaz.
Oha be.
Duymaya tekrar alışmanın en iyi yolu...
Abi bu adamın arkasında inanılmaz bir ekip çalışmalı ya. Ya çünkü ya bir şey diyeyim mi size? Öyle bir pozisyonda ki şu anda bu adama her şeyi oturup anla diyorlar ki abi biz her şeyi ayarladık. Sen buna buna şunu söyleyeceksin diyorlar, çekiyor. Yemin ederim var ya o kadar rahat bir iş ki.
Taylor Swift konseri.
YouTuber olacaksan böyle olacaksın. Vallahi böyle olacaksın ya. Her şeyi var ya başkası yapıyor bu adam adına.
Ne gidip bunu orada
Bizim büyük YouTuber'larda da aynısı var mesela.
Test etmen olur.
Bütün işini başkası yapıyor abi.
Houston'a hoş geldiniz. Merhaba.
Abi T R'dekiler yapamaz bu içeriği.
Bir basketbol maçında oturduğumuz en iyi koltuklardı. Hadi. Evet.
Evet. Evet.
Kıskançlık hissettim.
Teşekkürler.
Yok yani mister Beast tabii şu an adam YouTube'un koydu da o rahatlığı kıskanıyorum evet. Şey para konusunda değil ama şey konusunda kıskanıyorum. Mesela benim, benim bir video yapmam için aralıksız mesela yirmi yirmi beş saat boyunca bilgisayar başında oturmam lazım. Her şeyi editleyeceğim, kurgusunu yazacağım, beynim patlıyor oğlum. Çünkü hani buraya ne eklesem daha akıcı olur, nasıl konuşsam, hangi kelimeyi söylesem daha iyi olur. Böyle düşünüyorsun ama bu adam hiçbir işi kendisi yapmıyor. Direkt tak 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 hızlıca şey oluyor. Ve bizim işin kötü tarafı mesela ben editi başkasına veremiyorum. Veya işte metni başkasına veremiyorum. Konuyu da Emre ile birlikte buluyoruz. Metni de yazıyoruz. Editi komple kökünden ben yapıyorum. Zor yani. O yüzden bayağı iyi adamın işi.
Sadece Amerika'daki insanlar
Beyaz bir video daha mı attı? Allah Allah. Dur dur izleyelim. Abo dur izleyelim dur.
kalmak istemedik. Bu yüzden iki yüz kişiye daha yardım etmek için Meksika'ya geldik. Hadi. Leobardo ve Salma'nın tek isteği çocuklarını duymak. Ama işitme cihazı alacak durumları yok. Ve bugün işler değişecek. Anne ve baba demesini duyacakları için heyecanlarını işaret diliyle belirtiyorlar. Şimdi takıyorlar.
Hazır.
Tamam, üç, iki, bir.
Say. Papa?
Bak işte tepki böyle olmalı.
Papa?
Duyuyor musun?
Evet.
Duyabiliyor musun? Evet mi?
Teşekkür
Gerçekten çok teşekkürler. Teşekkür ederim.
Artık duyuyor olmalısın. Nasılmış? Oh.
Oo.
Tamı tamına altmış yedi yıldır düzgün duyamıyor. üç, iki, bir. Como se siente?
Bien.
Bien?
Deloyo
Oh.
Ne kadar fark etti?
Çok.
Vay canına.
Vay. Vay canına.
Daha yüz on sekiz kişi.
Ayrıca Guatemala'ya da gittik. Ve Brezilya'ya. Ayrıca Güney Afrika, Malawi ve Endonezya'da da yüzlerce insana yardım ettik. Bu videoyu çekerken duymayı sağlamanın, insanlara dokunmanın tek yolu olmadığını öğrendim. İşaret dili duyan ya da duymayan herkesi birbirine bağlar. Ama işaret diline erişim hala çoğu yerde epey kısıtlı. Bu yüzden insanlara işaret dili öğreten organizasyonlara yüz bin dolar bağışlayacağız. Bunun dışında yardım edeceğimiz son bir kişi kaldı.
Abone olun.
Aferin.
Oğlum neydi lan bu?